Yeşilyurt Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri yol açma ve genişletme çalışmaları ile yapımı devam eden park alanlarının içinde kalan binaları enkaz bedellerini ödeyerek yıkımlarına devam ediyor. Seyran Park Gençlik Merkezi'nde çalışmaları yerinde takip etmek için Yeşiltepe'ye giden Yeşilyurt Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat, park alanı içinde kalan binanın yıkım çalışmalarını takip etti. Yeşilyurt ilçesindeki araç ve yaya trafiğini rahatlatmaya yönelik yol açma ve genişletme çalışmalarının yanı sıra tespit edilen bölgelerde yapımı süren park alanları ve gençlik merkezi inşaatlarına devam ettiklerini ifade eden Başkan Polat, 2015 yılı hizmet çalışmaları kapsamında yol genişletme ve park çalışmalarına engel teşkil eden 9 binanın gerekli prosedürleri yerine getirdikten sonra yıkımı gerçekleştirdiklerini söyledi.
2015 yılı içerisinde 9 tane yola ve parka denk gelen evlerimizin kamulaştırılması yaparak yıkımını gerçekleştirdik. Bu da 9. evimiz. Tabii meyli inhidam olup yıktığımız evler 30'un üzerinde. Meyli inhidam farklı bir uygulama. Onlar çevreye zarar verip içerisindeki oturanlar için tehlikeli oluşturan binalarımız meyli inhidam kararıyla çıkıyor. Ama onun dışında yol üzerinde ve park üzerine gelen evlerimizin de içerisinde sakinleri olan evlerimizin de kamulaştırması gerçekleştirilerek yıkımını gerçekleştiriyoruz. Bugün de 9. evimizin yıkımını gerçekleştirdik. Mahalle sakinlerimizin ortaklaşa çok güzel bir şekilde kullanacağı bir park olacak. Muhtarımız aramızda, yine esnaf odaları başkanımız aramızda. Ben bütün Yeşiltepe'mize hayırlı olsun diyorum.
Mahalle sakinleri ise bölgeye kazandırılacak olan gençlik merkezi ve park alanından dolayı Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat'a teşekkür etti.